Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor MevlutKarakaya, Çubuk halkını ve esnafını ziyaret etti. Sabah İstanbul'dan gelen Karakaya ayağının tozuyla Çubuk'a geçti. Karakaya'ya Milliyetçi Hareket Partisi Çubuk Belediye Başkan Adayı Hayati Tamer eşlik etti. Karakaya ve Tamer Çubuk halkını seçim otobüsünden selamladı. Karakaya yol üzerinde bozkurt işareti yaparak seçim otobüsünün önünü kesen gençlerle sohbet etti. Çubuk pazar esnafını da ziyaret eden Karakaya, domates biberle öğle yemeği yiyen esnafın sofrasına misafir olarak onlara eşlik etti. Karakaya'ya halkın ilgisi ve sevgisi yoğundu.